Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللّٰهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allah-u Teala bundan önceki okuduğumuz ayeti kerimeleri devam ettiriyor. Onların tamamlayıcısı ayetlerimizdeyiz. Bundan önce okuduğumuz ayeti kerimelerde Allah-u Teala "Kul enfiqu tav'an ev kerhen len yutaqabbele minkum" buyurmuştu. İster gönüllü, ister gönülsüz infak edin, sadaka verin, hayır hasenat yapın. Len yutaqabbele minkum. Kesinlikle ebediyen sonsuza dek kabul edilmeyecek sadakalarınız diyor Rabbimiz. Peki bunun gerekçesi nedir, sebebi nedir dediğimizde Allah-u Teala beş tane madde sayıyor aziz müminler. Beş tane maddede Rabbimiz bir insanın hayrı, hasenatı neden kabul edilmez bunu bize haber veriyor. Öyleyse müminler olarak bizler de en azından mümin olmayı isteyen bizler de dikkat edelim ki bu beş hastalık bizde görülmesin aziz müminler. Beş tane madde bir insanın iyiliğinin, hayrının, hasenatının, sadakasının, nafakasının, nafaka dediğimiz bizim bugün anladığımız bağlamda anlamayın. Kocasının karısına ödediği o değil nafaka. Nafaka dediğimiz Kur'an'ın tabiriyle infaktır. Her türlü hayırdır. Yaptığımız iyilikler, hayır harcamaları zekat da buna dahil nafakadır, infaktır. Ve Rabbimiz buyuruyor ki İnnekum kuntum kavmen fâsikîn. Birinci hastalık. Neden bir insanın sadakası kabul edilmez? Rabbimiz buyuruyor ki fasıkların sadakası kabul edilmez. İnnekum kuntum kavmen fâsikîn. Peki fasık kimdir? Yoldan ayrılmış, günahkar, Allah'ın kurallarını, emirlerini ve yasaklarını takmayan, aleni günah işlemekten utanmayan insanlara kitaplarımızda fasık açıklaması yapılıyor. Bakın yoldan çıkmış, doğru yoldan sırat-ı müstakimden ayrılmış, aleni günahkar işleyen, Allah'a baş kaldıran, isyan eden, Allah'ın emrini yani yap kulum dediği şeyleri keyfe keder yapmayan, sonra Allah-u Teala'nın yapma dediği şeyleri de, günahları da, yasakları da, haramları da canı istediği için yapan. İşte bu fasık tabirinin tarifinin içine giren açıklamalardır aziz müminler. Ne yazık ki baktığımızda pek çok Müslümanın da bu tarife uyduğunu görüyoruz.
İşte önümüz Ramazan. Kaçta kaçı tutacak Müslümanların orucu? İşte önümüzde namaz ibadeti. Kaçta kaçımız riayet ediyor beş vakit namaza? İşte önümüzde tesettür ayeti. Müslümanların kaçta kaçı riayet ediyor tesettüre? Peki bu isyanlarımız neyin göstergesi? Allahu Teala buyuruyor ki fasıklığın göstergesi. Ve mâ mena'ahum. Bu ayeti biraz işlemiştik aziz müminler bundan önceki dersimizde. Ve mâ mena'ahum diyor Rabbimiz, onların kabul edilmeyişinin sebebi şudur. Neyi kabul etmiyor? En tukbele minhum nefakatuhum. İnfaklarının, hayır hasenatlarının kabul edilmeyişinin gerekçesi şudur diyor Rabbimiz. Hani mahkeme kararını açıklıyor ya bir konuda, sonra ne yapıyor aziz müminler? Gerekçeli kararını da belli bir zaman sonra tekrar açıklıyor. Niye bu kararı verdik? Onun sebebini mahkeme heyeti ne yapıyorlar? Uzunca maddeler halinde kamuya duyuruyorlar. İşte Allahü Teala da bazı insanların infaklarının yani iyiliklerinin, hayır hasenatlarının kabul edilmeyişinin gerekçeli kararını bize anlatıyor, aktarıyor. İlla ennehum keferu billah. Birinci madde yukarıda geçmişti. Fasık olmalarından dolayı. İkinci madde burada geldi. Keferu billah. Allah'ı yok saymaları. Allah'ı inkar etmeleri elbette ki verebileceğimiz bir manadır. Ama buradaki mana infak ettiğine göre bu insan ateist değil. Allah'ı inkar eden ateisttir. Ama burada infak etmiş kabul edilmemiş. Yani hayır hasenat vermiş, sadaka vermiş kabul edilmemiş. Ateist sadaka verir mi? Ateist birilerine verir ama sadaka niyetiyle vermez. Çünkü onun Allah'la bağı yoktur. O zaman buradaki inkarı nasıl anlayacağız? Allahu Teala'yı yok sayarlar. Allah'ı yok saymak, Allah'ı hafife almak, Allah'ı küçümsemek, tahfif küfür sebebidir aziz müminler. Bir insan hafife aldığı için, değersiz ve gereksiz gördüğü için namaz kılmazsa Allah korusun, bu onun küfrüne sebep olur. İşte Rabbimiz buyuruyor ki onlar Allah'ı yok saydılar. Onlar Allah'ı takmadılar, umursamadılar. Ve bi Rasuli, üçüncü hastalık. Onlar Resulullah'ı da yok saydılar. Onlar Resulullah'ın izinden gitmediler. Onlar Resulullah'ın sünnetini tatbik etmediler. Onlar Resulullah'ı hayatlarına rol model edinmediler. Onlar Resulullah'ı kendilerine hayatı nasıl yaşayacağını öğreten öğretmen olarak kabul etmediler. Onlar Resulullah'ı önder olarak, rehber olarak görmediler. Var mı bu hastalık? Çok aziz müminler. Çok. O zaman hastalıklar habire artıyor. Üç tane madde saydı Rabbimiz. Üçünü de biz de görüyoruz biz.
وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا وَهُمْ كُسَالَى. Şimdi dördüncü madde. Bir insanın hayrının, hasenatının, iyiliğinin kabul edilmeyişinin dördüncü gerekçesi, sebebi. Dördüncü hastalık. Onlar namaza keslen olarak gelirler. Arapçada keslen tembel demektir. Yani onlar namaza tembel tembel gelirler diyor Rabbimiz. Gelmezler değil, kılmazlar değil aziz müminler. Bakın namaz kılarlar ama namaza gelirken diyor isteksiz isteksiz gelirler. Yavaştan alırlar. Sokak tabiriyle savsaklarlar. Ağırdan alırlar. Üşengeç davranırlar. Bakınız tekrar ediyorum. Bunlar beş vakit namazı kılarlar diyor Allahu Teala. Ama kıldıkları halde yaptıkları hayır hasenat kabul edilmeyecek diyor. Çünkü bunlar isteksizdir. Peki aziz müminler isteye isteye nasıl, nasıl namaz kılacağız? Tadını alsak o zaman kılabiliriz. Tadını almak için gayret etmemiz gerekir. Biraz alın teri dökmemiz gerekir ki ondan sonra tadını almaya başlayalım. Hani bir çocuk düşünün, matematikten anlamıyor ve problemleri çözemediği için de çok sıkılıyor. Matematiği hiç sevmiyor çünkü çözemiyor problemleri. Ama çalışmış, formüllerini öğrenmiş, yolunu yordamını öğrenmiş bir öğrenci için matematik çalışmak zevktir. O mutlu olur bu problemleri çözdükçe. Daha zor problemleri çözmeye çalışır. Niye? Zevk alır. Ve biz bunları yaşadık hayatımızda. Afaki konular değil, hepimizin bildiği şeyler. İnsan bildiği bir şeyi, zevk aldığı bir şeyi hep yapmak ister. Futbol oynamak gibi. Soğuk günlerde burada görüyoruz. Gecenin bir yarısı gençler koştur koştur top oynuyorlar. Niye? Zevk alıyorlar. Biliyorlar. O çalım atmayı, gol atma, işte oynamayı, top koşturmayı ondan zevk aldığı için de soğuk sıcak demiyorlar. İşte aziz müminler, onlar diyor namaz kılar ama namazı isteksizce kılarlar. Ve Allahu Teala bunun bir hastalık olduğunu bize haber veriyor. Peki ya Rabbi namaz kılmamak ne o zaman? Namazı isteksizce kılmak buysa, sadakamızın, iyiliğimizin kabul edilmeyişine sebepse, peki namazı kılmamak ne ya Rabbi? Onun cevabı yok aziz müminler.
Biliyorsunuz oruç tutup da orucu bozmanın cezası var. Orucu tutmuş bir insan, işte aynı buradaki gibi namazı kılıyor ama tembel tembel kılıyor. Allahu Teala ceza olarak ona diyor ki senin verdiğin sadakayı da ben kabul etmiyorum. Bu onun cezasıdır. Namaz kılmamanın cezası yok. Hanbeli mezhebinde kafir olur, öldürülür. Diğer mezheplerde de öyle de bizimkinde Hanefi'de yumuşatılmış. Şimdi gelelim oruç örneğine. Orucu tutup Ramazan'da bozan bir insanın altmış bir cezası var değil mi? altmışı ceza, biri kaza. Ama oruç tutmamanın cezası nedir? Yok. Oruç tutmamanın, Ramazan'da oruç tutmamanın cezası yok. İşte burada namaz kılmamanın cezası olmadığı gibi. Niye orucu tutmuş da bozmuş? altmış bir günü ceza olarak tutacak. İki ay. Hicri aylardan iki ayı peş peşe ceza olarak tutacak o kişi. Hiç tutmasaydı, bakın materyalist kafaya göre, seküler kafaya göre hiç tutmasaydı daha karlıydı. Çünkü cezası yok. Bu şu demektir aziz müminler. Bunun dünyada cezası yok. O defterden silinir demektir. Onun kaydı düşülür demektir bu. Hani derici sevdiği deriyi yerden yere vurur derler ya, Allah-u Teala'nın ceza verdiği kul Allah'ın sevdiği kuldur. Temizlemek istiyor onu. Ama dünyada cezayı, bir sonraki ayet de bunu anlatacak zaten. Dünyada cezayı vermediği bir kul için Allah-u Teala onu silmiş demektir. Sana ceza yok, hadi git denildiğinde bu onun için hayır değildir, iyilik değildir. Suç işlemiş, oruç tutmamış, namaz kılmamış, sana bir şey yok, sana ceza yok denildiğinde bu artık sen defterden silindin, sen işin ahirete kaldı demektir. وَلَا يُنْفِقُونَ اِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Onların infakı diyor Allahu Teala kerhendir. İstemeye istemeyedir. Aziz müminler, gerçekten pişmemiz lazım, olgunlaşmamız lazım, olmamız lazım. İslam'ı özümsememiz lazım ki namazı seve seve, hayrı hasenatı seve seve, orucu seve seve tutabilelim. Kerhen yaptığımızda bunun sağımızdaki solumuzdaki fark etmez. Ama Allahu Teala elbette ki çok iyi bilir. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ. Şimdi dönüyor Allahu Teala müminlere hitap ederek buyuruyor ki sakın ha onların malları, evlatları, konumları, statüleri, makamları, mevkileri, malları, mülkleri, şanları, şöhretleri senin gözünü almasın. Seni imrendirmesin.
Kim onlar? Allah'ın defterden sildiği kullar. İşi ahirete kalmış olanlar. Onların diyor dünyadaki elde ettikleri, yani uğruna her şeyi verdikleri, Allah'ı da verdikleri, Resulullah'ı da verdikleri, namazı, orucu, haccı, zekatı, her şeyi çiğneyip elde ettikleriler var ya, elde ettikleri var ya, ne bu? Mal olur, mülk olur, şan şöhret olur, makam olur, evlatlar olur. İşte bunlar diyor sakın senin gözünü almasın. Sakın seni imrendirmesin. İnnemâ yuridullah. Muhakkak ki Allah şöyle bir şey istiyor. لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. O onların senin gözünü alan şaşaları var ya, Allah onları onlarla azap etmek istiyor. Aziz müminler, demek ki dünyada bazı şeyler, bazı insanlar için aynı şey nimetken, bazı insanlar için de aynı şey külfete dönüşüyor. Bazı insanlar için zenginlik cennete götüren bir araç iken bazı insanlar için zenginlik cezaya dönüşüyor. Allah onları diyor onunla cezalandıracak. Sonra evlatlar, yani çokluk, onlar diyor onlar için ceza sebebi olacak. Ve bu cezayı diyor ahirette değil dünyada çekecekler. Evlatlarımız, işte aziz müminler, demek ki Allahü Teala'nın kamçılarıymış. Bazılarını Allahü Teala kendi evladıyla cezalandırıyormuş. Bazılarını Allahü Teala kendi malıyla cezalandırıyormuş. İnnemâ yuridullah liyuazzibahum biha fil hayatid dünya. Dünya hayatlarını Allah o mallarıyla zehir edecek, o evlatlarıyla zehir edecek, o şan ve şöhretleriyle zehir edecek diyor. وَتَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Bakın, fasikin diye Rabbimiz başladı, kafirun diye bitirdi. Kimlerdir fasikin olanlar? Yoldan çıkanlardı. Ve yoldan çıktığında bir insan sonu neymiş aziz müminler? Kafirun olarak ölmekmiş. Yol nedir? Sırat-ı müstakimdir, dosdoğru yoldur. Peki o yolda yapmamız gerekenler nedir? Allah-u Teala'nın emirleridir. O yolda Allah'ın haramlarına yer var mı? Elbette yoktur. O zaman sırat-ı müstakimden ayrılan insanı bekleyen tehlike, Allah korusun, dünyada da azap görmek, ahirete de kafir olarak gitmektir aziz müminler.
Ve yahlifûne billahi innehum leminkum ve mâ hum minkum velâkinnehum kavmun yefrakûn. Onlar sizlerle beraber olduğunu, sizlerden olduğunu, Müslüman olduğunu iddia ederler ve bu konuda yemin de ederler. Ama Allah-u Teala'nın hükmü ve mâ hum minkum. Hayır diyor, onlar sizden değillerdir. Şimdi aziz müminler, bir insanın kendisinin Müslüman olduğuna dair yemin ettiğini düşünün. Ama Allah-u Teala hayır diyor. O zaman bizim kendimiz hakkındaki söylediklerimizin geçerliliği ne kadardır? Yüzde elli. Ya tutturduk ya tutturamadık. Biz kendimizi Müslüman görüyoruz ama Allah-u Teala acaba bize Müslüman diyor mu demiyor mu? İşte burada bakın ve yahlifûne billah. Allah'a yemin ederler. İnnehum leminkum. Muhakkak ki onlar sizdendirler. Bir de böyle dillerinin ucuyla değil, yeminle söylüyorlar. Acaba biz de öyle miyiz aziz müminler? Sizdendir derken burada üzerimize almayalım. Sizdendir dediği müminlere diyor Rabbimiz. Biz de Müslüman olduğumuzu söylemiyoruz mu? Söylüyoruz. Ama acaba biz müminler dediği Rabbimizin onlardan mıyız? Hani ashab-ı kiram bugün gelse bizim halimize baksa yemin ederlermiş bunlar Müslüman değil diye. Biz de ashab-ı kiramın hayatını görecek olsak biz de dermişiz ki bunlar deli ya. Bunlarda akıl yok. Biz acaba Allah-u Teala'nın müminler dediği insanlardan mıyız? Bu ayet bizi uyandırmalı. Allah-u Teala kime mümin diyor? İşte iman derslerimizde işliyoruz. İman bir bütündür aziz müminler, bir bütündür, tek parça değil. Kur'an'ın ve sünnetin tamamını hayatına yansıtmış, almış, yaşamış insana denilen bir sıfattır mümin. Kur'an'ın bir ucundan tutmuş, o insana değil. Allah-u Teala defalarca okudu bu ayeti. Gâletil a'râbu âmennâ. Gelmişler Medine'nin dışından Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biz müminiz demişler. Kul lem tu'minû velâkin gûlû eslemnâ. Onlara de ki ey Resulüm, daha siz mümin olamadınız ama Müslüman olduk deyin. Demek ki mümin olmak öyle ben inandım demekle oluverecek iş değilmiş. Rabbimiz bunu bize haber veriyor. Mümin olmak Allah'ın emirlerini ve yasaklarını riayet ederek yapmayı gerektiriyormuş. Allah'ın emirlerini alenen yapmayan insan, biraz önce söyledik, Rabbimiz fasikin diyor, yoldan çıkmıştır onlar. Fasikinin göstergesi dört tane saydı Rabbimiz. Hayrımızın, hasenatımızın kabul edilme işinin bir gerekçesi de fasikindir, beş oluyor.
Bakınız aziz müminler, Allah sizden razı olsun, camiyi taşıyorsunuz. Ama Rabbimiz bu ayetlerde diyor ki ey Müslüman, yaptığın iyiliğin, verdiğin hayrın, hasenatın, çoluğundan çocuğundan kısıp, maaşının bir parçasını alıp götürüp camiye verdiğin, bunlar iyidir ama kabul edilmeme riski var ey kulum diyor. Çünkü müminlerden kabul edilir bu diyor. O zaman aziz müminler, tekrar edelim, iman kolektif bir hayat anlayışıdır. Her şeyi içinde olmalıdır. Geçen hafta da söyledim. Elime bir direksiyon alsam bu arabadır desem gülersiniz değil mi? Tamam, direksiyon arabanın bir parçasıdır ama arabanın tamamı değildir. Araba dediğimizde aklımıza o tamamı gelir. Ev dediğimizde aklımıza bir tane cam pencere gelmez. Tamam, pencere evin bir parçasıdır ama ev dediğimiz bir bütündür. Mümin dediğimiz de bir bütündür. Cuma namazıyla mümin olmaz. Olmaz aziz müminler. Olur desek de olmaz. Bu bir din, bizim dinimiz değil. Bu din Allah'ın dini ve biz bu dine uymak zorundayız. Uydurmak değil. Biz uyduruyoruz, oldu diyoruz. Yani elimize direksiyon aldık, araba araba diye bağırıyoruz. Satmaya çalışıyoruz bir de onu. Deli diye gülerler değil mi? Olmaz ya. Hristiyanlar cennete gidecek mi? Gitmeyecekler. Niye? Dinlerini paçavraya çevirmişler de ondan. E biz Hristiyanlar da haftada bir kere kiliseye gidiyor, biz de haftada bir kere camiye geliyoruz. Farkımız ne? Onların adı Hristiyan, bizimki Müslüman ama yaptığımız aynı kapıya çıkıyor. Kendimizi kandırıyoruz aziz müminler, kandırıyoruz. Kendimizle oynuyoruz, geleceğimizi karartıyoruz. Koca koca adamlarız ama çocuk gibi yaşıyoruz. Çocuk gibi davranıyoruz. Olacak zannediyoruz. Kendimizi kandırmışız, Allah'ı da kandırdığımızı zannediyoruz. Allah da yer bunu diye zannediyoruz, haşa. Kurallar ortada aziz müminler. Uyarız, kazanırız. Uymayız, kaybederiz. Allah-u Teala adaletsizlik etmez. لَوْ يَجِدُونَ مَلْجَأً اَوْ مَغَارَاتٍ اَوْ مُدَّخَلًا لَوَلَّوْا اِلَيْهِ وَهُمْ يَجْمَحُونَ. Onlar diyor korkudan bir delik bulsalar oraya girerler. Bir mağara bulsalar oraya giderler. Sığınacak, kaçacak bir yer bulsalar oraya giderler korkudan. Bu da aziz müminler korku işte bunların sonucuymuş. Bu beş hastalığın sonucuymuş korku. Ne korkusu? Hasta olma korkusu, ölme korkusu, ölüm korkusu, elimizdeki imkanları kaybetme korkusu, paramızın pulumuzun bitmesi korkusu, işte çoluğumuzun çocuğumuzun ihanet etme korkusu, hırsızlık korkusu, şu korkusu bu korkusu, bin bir türlü korkular.
Bu sure neyi anlatıyor? Tebük seferini anlatıyor. Tebük seferinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla çıkmış yola, karşısına bugünün Amerika'sı, o günün Bizans'ı çıkamamışlar. Dünyanın devi, en süper gücü o günkü çıkamamışlar. Niye çıkamamışlar? Müminlerin korkusuz olduklarını bildikleri için çıkamamışlar. Ya bunlar bayram eder gibi, düğüne gider gibi ölüme gidiyorlar diye korkmuş ve çıkamamışlar. Korkular hayra alamet değildir aziz müminler. Ölümden korkan bir insanın hayatı doğru değildir. Ölümden korkan insanın korkusu yerindedir. Çünkü gerçekten onun için ölüm korkulacak bir şeydir. Mümin ölümden korkmaz. Allahu Teala Bakara suresinde işlemiştik. Yahudiler diyor ölümden çok korkarlar. Niye çok korkarlar ya Rabbi? <laughs> Çünkü yaptıklarının onlara neyi getireceğini bilirler diyor. Öldükten sonra başlarına neyin geleceğini bilirler de onun için korkarlar ölümden. Şimdi içimizde kaç kişi vardır ölümden korkmayan? وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ فَاِنْ اُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا وَاِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا اِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. Seni diyor Rabbimiz aziz müminler, seni yelmizuke, özellikle Allahu Teala sizi demiyor, seni ey Resulüm sadaka konusunda, sadakaların taksimi konusunda eleştirenler vardır. Bakınız, adaletten hep dem vuruyoruz değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebük dönüşü dağıtmış ganimeti, birisi gelmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a adil ol ya Muhammed demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok zoruna gitmiş. Çok zoruna gitmiş. Ve bunu diyen bir kafir değil. O Müslümanların arasındaki birisi. Yani aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bile adaletsizlikle suçlanmış. Rabbimiz diyor ki فَاِنْ اُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا, onlara ne kadar bol versen razı olurlar. Ama وَاِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا, vermediğinde اِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ, kızarlar. Geçen de söyledim aziz müminler. Mümin davalı olmalıdır. Müminin davası olmalıdır. Davasını iman ve İslam edinmemiş olan insandan hayır gelmez. Dünyanın en ucuz insanları satılık olan insanlardır.
En ucuz. Verirsin, ederi neyse alır geçersin. Ama mümin öyle değildir. Müminin ilkeleri vardır. Ve biz bugün ne yazık ki tam tersini görüyoruz. Allah düşmanları ilkeli davranıyorlar. Ne olursa olsun yollarından dönmüyorlar. Ama bizler çok kayganız aziz müminler. Soğana, sarımsağa satıp gidiyoruz davamızı. Üç kuruşa, beş kuruşa tav oluyoruz, basıp gidiyoruz. Hani davamız, hani bağlılığımız, hani samimiyetimiz? Bakın bu eleştiri yapanlar Müslümanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya dünyada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan daha ziyade adil olabilecek birisi var mı? Mümkün mü? Hayır. Rabbimiz onu örnek veriyor bize. Suçladıkları diyor peygamberdir, Resulümdür. Niye? İşlerine gelmedi çünkü diyor. Dini menfaati olan insan Müslüman olamaz. Hazreti Hamza radıyallahu anh şehit edildiğinde kız kardeşi geliyor Uhud meydanına görmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görmesin diyor, dayanamaz. Haber gönderiyor tekrar. Ben biliyorum onun başına neyin geldiğini. Resulullah'a söyleyin de göreyim kardeşimi diyor. Ben biliyorum ne yaptıklarını. Burnunu kesmişler, dudağını kesmişler, kalbini yarmış çıkarmışlar, mahvetmişler yani. Gelip görüyor ve bakın aziz müminler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, vallahi bu gam değil, keder değil. Biz diyor sana daha büyüklerine hazır olarak diyor tabi olduk, biat ettik. Başımıza ne gelirse gelsin sana bağlı olduğumuzu beyan ettik. İşte dava budur aziz müminler. Üç kuruşa beş kuruşa dava olmaz. Üç kuruşluk beş kuruşluk Müslüman olamaz. Tevbe suresi. Kaçımız okuduk, kaçımız biliyoruz, kaçımız çalışıyoruz bu ayetleri? Ya en vasıfsız hani lise eğitimi on iki yıl boyunca dirsek çürütüyor, kitaptan kitaba geçiyor, kaç tane kitap okuyor. Ya lise öğrencisi, alt üstü bu. Nereye gitse kimse iş vermez. on iki yılını veriyor. Müslüman olmak için on iki dakika bile çok. İşte biraz sonra namazı kılacağız, caminin dörtte üçü boşaltıp gidecekler. Ya oturup Allah'tan iki dakika yalvarıp yakarmaya bile tenezzül etmiyoruz. Ne olacak sonumuz?
Ya Rabbi ben etme ettim sen etme demiyoruz. İstemeye tenezzül bile etmiyoruz aziz müminler. El açmaya Allah'ı layık bile görmüyoruz. Sonumuz ne olacak? Dünyaya kazık mı çakacağız? Hayır, yarın hepimiz ölüp gideceğiz. Ama sonuç sonsuza dek eyvah olacak. Eyvah, eyvah, eyvah. Şeytan bizi ayakta uyutmasın aziz mümin. Şeytan bizimle oynamasın, müsaade etmeyelim. Kuralları belli Rabbimizin. Kitap hepimizin elinde. Açarız okuruz. Sünnet hepimizin elinin altında. Açarız okuruz ve yaşarız. Bitti. Müslümanlık budur. Samimiyettir. Din nedir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Cevabını kendi veriyor. Samimiyettir. Samimi olmaktır. Rabbim bizleri sağlam ve samimi müminlerden eylesin. Yüce Allah bizleri sırat-ı müstakiminde daim eylesin. Rabbimiz bizi dünya menfaatleri karşısında ilkelerinden, Allah'a olan samimiyetinden vazgeçmeyenlerden eylesin.